Herkese yepyeni bir günden selamlar. Ee, bugün büyük gün arkadaşlar. Bugün biz uçuyoruz İstanbul'a.
Zeytsiz bir gün.
Evet, yani gerçekten o kadar içimiz buruk ki size yemin ederim. Şimdi diyeceksiniz o zaman gitmeseydin. Gerçekten ama ama ilk defa çocuğumdan bir hafta uzak kalacağım. Yani tabii gözüm arkada değil yani annem bakacak Zeyd'ime ama yine de içim buruk yani. En son hatırlıyorum ben ne zaman uzak kaldığımızı. Bir mi iki gece biz koronaydık, mecburen bırakmıştık annengile ve o zaman daha bir yaşında bile değildi.
Aynen, aynen.
O kadar yani değişik bir his ki şu an ve şu an hani anlıyor, bizi soracak. O yüzden hani biz gitmeden bu arada Zeyd Mirza'yla sürekli konuştuk yani. Hani anne baba gideceksen anneanneyle kalacaksın, dayıyla kalacaksın. Hani ben doktora gideceğim dedim. Hani böyle az çok biraz hani anlasın ve bir şey olsun yani, ha bilsin, desin ki annem şuraya gitti. Belki bir bekleme içerisine girer, hani düşüncelere girer değil mi? En azından bir bilgisi olur. Mesela hiçbir şey demeden gitseydik bence daha kötü olur.
Aynen. Aynen.
O yüzden ona da söyledik tabii, her gün her gün konuştuk. Ee, sabah giderken de uyuyordu zaten. Yani aynı küçük melek gibiydi resmen. Şimdi alacağım.
Ne yapıyorsun? Ağlama ağlama.
İnşallah. Sen konuşsana biraz.
Ve vallahi ben de gözlerim yaşar senin yüzünden.
<laughs> İnşallah hayırlısıyla gidip geliriz. Allah kimseyi evladından uzak tutmasın gerçekten. Ee, neyse sonra açalım. Şimdi açılışı yapmış olalım. Bavullarımız da burada zaten. Şu an gate'in açılması bekliyor. Evet canlar, biz şimdi check-in yaptık. Normalde buraya içerideydik, yani buranın içerisindeydik ama karşı tarafmış check-in. Allah'tan Akif biraz böyle gözlerini kapattı, <laughs> uyuyordu. Dedim ki gideyim bir bakayım ben.
Seni buradan hakikaten tırstın sen.
Sonra sonra gittim ve oradaymış. Neyse yetiştik zaten.
Sana bir şey diyeyim mi? O geç kalma var ya. Online çekimde oluyormuş. Böyle bilgisayarda olamaz ki.
Nasıl? Anlamadım ki.
Bence.
Neyse şu an uçağımızın kalkmasına bir saat ve on dakika mı ne var?
Anlamadın değil mi?
Şimdi e, bavulumuzu verdik. Bunlar el bağcı. Bunlar verilmiyor zaten Pegasus'ta. E, yanımıza alacağız. Bu şekilde. E, öyle. İki bavul getirdim hani oradan bir şeyler alırım diye. E, hediyelik falan. Tabii iyi olursam durumuma bağlı yani. Şimdi Akif'i bekliyorum ve birazdan içeri gireceğiz. Bu arada telefon kılıfıma bakın. Tam bir teddy kılıf.
Ay burada da bir şey var. Üstüme duydu. Neyse birazdan gireceğiz zaten. Canlar uçağa son bir yarım saat kaldı. Her şeyi hallettik zaten, kontrollerden de geçtik. Şimdi acıktık yani, saat şu an sabah on. Ee, ve şuradan ekmek e, alacağız. Yani ekmek dediğim pizza bu arada. Yani başka maalesef doğru düzgün bir şey yok da güzel görünüyor. Akif mozzarella aldı, ben de böyle rukolalı bol yeşillikli. En azından hani e, karnımıza bir şey girsin. Uçakta da uyuyabilirsek uyuruz. Benimki böyle gözüküyor. Böyle ısıttılar.
Domates yiyor musun aşkım?
Ee, yok bende var ya. Afiyet olsun. Evet biz şimdi havalimanına vardık. İstanbul'dayız şu an. Sabiha Gökçen'e indik. Şu an transferimizi bekliyoruz. İlk bir e, otele geçeceğiz. Eşim de burada. Avrupa Med ekibi bizi karşıladı. Şu an transferimizi bekliyoruz. Bizi direkt otele götürecek. Yani bu zaten ameliyat sürecimde sürekli hani böyle hastaneye git gel veya işte havalimanına git gel, hepsi transfer yani içinde, yani bizi hep e, alıp götürecek. O yüzden şu an hiçbir şeyle uğraşmayacağız. Zaten ameliyattan sonra da hani uğraşamayacaktım. Şu an burada böyle bekliyoruz. Birazdan da gelir. Ondan sonra otelimize geçeriz ve size bir otel oda turu yaparız değil mi aşkım? Evet. Heyecanla bekliyorum. Gerçekten yani buraya geldim bir heyecan sardı beni. Çünkü ameliyat günü yarın biliyorsunuz ki. Çok az kaldı. O yüzden heyecanla bekliyorum. Sizi de bu süreçte tabii ki de yanımda alacağım. Öyle gidelim, tekrardan açarım. Evet biz otele vardık. Şöyle Radisson Otel'deyiz. Merhaba. Şimdi içeri geçelim.
Ne yapıyor?
Sizlerle de zaten paylaşırım. Ay, gerçekten çok güzel bir yolculuktu. İyi geçti yani. Çocuksuz ilk yolculuk. Hello.
Selam.
Buyurunuz. Geçin geçin.
Sağ olun, var olun.
<laughs> Evet canlar.
İnsanım.
Şimdi biz e, otele giriş yaptık. Ben burayı gerçekten böyle otel odası falan sanıyordum ama bildiğiniz daire. Yani o kadar beğendim ki sizlerle de paylaşmak istiyorum. Hemen bir e, otel daire turu yapalım değil mi?
Gerçek güzel. Aynen.
Yani nerede başlayalım? Sen şu tarafa geç, ben şöyle geçeyim.
Evet. Bence direkt girişten başlayalım, direkt karşıya çıkalım.
Şimdi burası giriş. Hemen zaten girdiğimizde şöyle bir e, mutfak var burada.
Aynen bu şekilde.
Tabii burada yemek yapmayız ama bir kahve falan içerken kullanırız.
Aynen öyle. Yani bu şekilde.
Ay bu arada evet şurada mutfağımız var. Şurada da hemen böyle bir e, tezgahımız var mutfağa ait olan.
Aynen.
Sonrasında oturma oda, e, oturma alanı diyelim.
Vay, bak şu şekilde. Biraz uzaktan aldım.
Çok yani gerçekten güzel duruyor ve kocaman.
Aynen.
Hani istediğimiz gibi keyif yapabiliriz burada.
Aynen.
Çok çok güzel. Ve buranın manzarasına da bayıldım. Şu an onuncu kattayız. Ve
Ev, şu evin içinde en güzel şey de ne biliyor musun?
evet, onu da ben de gösterecektim. Orayı ben bilmiştim.
Kur'an-ı Kerim koymuşlar, ne güzel.
Çok çok güzel. En güzeli o tabii.
Aynen.
Çok güzel düşünmüşler.
Bu arada bu karşıdan güneş vuruyor, fazla belli etmiyor.
Manzaraya bak. Şu tarafı çek. Cami falan var ya.
Şu cami falan var bak. Aşkım kamera şey yapıyor ya.
Sen aşağı tutuyorsun ama sen.
Şu şekil. Yo aşağıya şöyle yukarı çıkacaktım.
Çok güzel.
Aynen.
Ee, sonrasından hemen devam geçelim.
Şu şekilde.
Şurada da böyle dolaplar vardı.
Şurada televizyonumuz var.
Biz yatak odasındaki var mıydı yatak odasında dolap?
Aynen var.
Var değil mi? Burada da var ama.
Ha, aynen.
Burada ceket falan asabiliriz.
Aynen. Güzel güzel.
Sonra Kur'an-ı Kerim burada.
Hı-hı.
Çok güzel.
Vallahi.
Namazlık falan koymuşlar.
Her şeyi düşünmüşler, ne güzel bir şey.
Evet.
Her
Şöyle uzun bir koridor var yani gerçekten kocaman. Her yere de böyle dolap yapmışlar yani gerçekten ütü masası ütü mesela bak. Her şeyi düşünmüşler.
Hmm.
Önce banyoya girelim.
Vay çok. Ha, banyoya daha bakmadıydım ben.
Aa evet.
Ha güzelmiş.
Ve buranın her tarafının aynası, ışığı tam benlik yani.
Çok güzel. Aynen.
Bu durum beni çok mutlu etti. Çünkü böyle her şeyi görebilirim.
Aynen. İyi güzel, banyo da güzel.
Şuradan aynayı çeksene bir ışık gözüküyor mu? Aynen.
Ya güzel gözüküyor.
<laughs> Çok sevdim.
Aynen.
Hemen böyle bir enerji verdi bana bu güneş. Türkiye, vatan.
Aynen.
Sonra burası da yatak odamız.
Çok güzel valla.
Kocişimle burası. Ve şu aynayı lütfen göstermelisin. Dev bir makyaj aynası var burada.
Aynen. Dev.
Dev gibi resmen.
Dev yani gerçekten dev.
Yani keşke böyle bir şey benim evde de olsa.
İnşallah bir gün olur.
Sonra buradan boydan ayna da var ve dolap yani bu.
Aynen.
Baksana her yer ayna resmen. Yani daha ne olabilir? Kadınların en sevdiği şey. Bak ne güzel.
Dolap bol.
Evet, balkonumuz da var. Gördün mü balkonu? Öbür tarafta.
Balkonumuz yok gülüm. Vallahi mı?
Var var. Gel göstereyim sana.
Anam on numara cuvara açılır.
Gel. Daha ben içiyorum da sen.
Ya ben zaten aşkım. Bu arada acayip acıttım gülüm. Öyle böyle değil.
Çıkarız birazdan. Ben bir storylerimi çekeyim de.
Anam çok süper.
Bak ne güzel. Ay.
Kül tablosu var mı? Aşağı sormak lazım.
Çok güzel.
Bence işliyordur ya.
Hava mis gibi. Ay Akif. Türkiye'nin bu kokusunu özlemişim.
Abi çok güzel ya vallahi.
Aşkım, du musst von hier schauen.
Aşkım yaslanma oraya, kurban olayım yaslanma, gel bu yana.
Korkma aşkım.
Yo yo yaslama, gel buraya aşkım ya. Ha öyle dur.
Huzur resmen. Vallahi Türkiye'nin kokusunu bile özlemişim.
Evet evet öyle vallahi. Yani şu, işte ezan okundu mu duyacağız inşallah.
Evet, ay çok heyecanlandım.
Aynen.
İnşallah her şey çok güzel gider. Ay ne güzel çocuk okulu var. Bak oynuyorlar ya.
Vallahi.
Şey, çok güzel duruyor.
Ha çok güzel. Burada bak tam şurada çocuklar top oynuyor, küçük çocuklar.
Wow. Ich lieb's einfach. Ay iyi ki gerçekten buraya gelmişiz.
Arkadaşlar şu an onuncu kattayız. Acayip yani tırstık.
Ama telefonumu düşürme Akif, bize daha lazım.
Aynen yo yo gel. Gel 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 gel. Oraya da fazla asılma.
Versene direkt balkona.
Evet canlar, biz şimdi otel odasından çıkış yaptık. Ee, valla bayağı güzel bir oteldi. Biraz böyle soluklandık, oturduk. Ee, storyler falan paylaştım biraz. Video çektim zaten. Sizler de izlemiş oldunuz.
Abi fiyatları. Aşkım bak böyle gizli evler
Şimdi bizim yani bugün pek bir şey yapmayacağız. Zaten saat şu an altı buçuk. Yarın sabah zaten operasyona gideceğim için hani kendimi fazla yormayacağım. Zaten yoldan geldik.
Biraz bu tarafa.
O yüzden yakınlarda bir, umarım sesim geliyordur, A V M varmış. Ee, oraya gideceğiz yani otelin yakınlarında. Şu an yürüyerek gidiyoruz, gidiyoruz çünkü yokuş aşağı hani kolay. Ama çıkarken belki biraz zorlanırız. Neyse bugün yürüyelim de. Yarından sonra, ay burada çok sesli ama İstanbul yani yapacak bir şey yok.
Ay, ay.
Yarından sonra da zaten hep transfer ve taksiyle zaten hep gideriz. Çünkü ameliyatta olacağım için böyle çok fazla topluma da şimdi giremem hani metroya falan. Yine duruma göre bakılır ama genelde hep te, e, taksi zaten tercih ediyoruz. Bakalım gidelim. Vallahi acıkmaya başladım. Sen?
Ben de vallahi acayip öyle.
<laughs> Oğluşumuzla da konuştuk. O da iyi. Hiç böyle ağlamadı, şey yapmadı. Sadece annem beni aradı. E, sesimizi duydu hemen. E, anne mi, anne mi dedi. Sonra bakayım bakayım yaptı. E, onlar da dayısıyla tam duştaydı yani. Keyif banyosu yapıyorlardı. E, yani keyfi yerinde görünüyordu. Bakalım. Tabii ilk gün daha da. Neyse hadi bir gidelim. Şu an şöyle yürüyoruz aşağı doğru. Evet canlar, biz şimdi A V M'ye geldik. Dediğim gibi bugünlük A V M'de yemek yiyeceğiz. Sonra bol bol İstanbul lezzetleri tadarız değil mi?
Aynen ya vallahi. Aynen. Aynen.
Sokak lezzetleri olur, güzel restoranlar olur, hiç fark etmez.
Aynen. Böyle böyle bol bol yerlere gideriz, böyle ama ufak ufak yeriz. Sonuçta deneriz.
Aynen ama işte inşallah ben de yiyebilirim.
Aynen. Aynen. Ben sana yediririm.
iki üç gün elimi kullanamayacağım, ellerimi muhtemelen.
Yediririm. Yediririm. Oo.
Şimdi klasik yemek yeri yani. Bir bakalım ne yiyeceğiz. Ay tavuk dünyası bizim her sene klasiğimiz resmen.
Altın ya. Aynen.
Ne zaman Türkiye'ye gelsek ilk bir tavuk dünyası şeyi oluyor yani bizde.
Acayip seviyorum ya.
Ve yine yeniden gerçekten klasiğimizi yaptık. Tavuk dünyası.
Ben burayı acayip çok beğeniyorum valla.
Akif çok seviyor.
Acayip beğeniyorum.
Ben de çok seviyorum. Ve hep aynısını alıyor Akif, Cafe de Paris.
Gerçekten süper yapıyorlar.
Çok seviyor. Onu aldık. Bekliyoruz yani bugünlük A V M'deyiz. Zaten saat ondan sonra bir şey yiyemem. Saat şu an yedi. O yüzden burada bir yemeğimizi yeriz. Biraz gezeriz. Telefonlarımıza internet yükleriz. Yarın da zaten büyük gün. Ondan sonrası Allah kerim.
Valla acayip acayip şu an hiçbir şey düşünemiyorum aşkım.
Ay ben de acıktım.
Bu arada girişte tepeye çıkacağız mı aşkım ya?
Bilmiyorum, gidişte Akif diyor ki taksiye binelim dedi.
Bacaklarım uyuştu uyuştu.
Normalde on beş dakikada geldik de bana kalsa ben yürürüm ama kocam maalesef işte ama İstanbul insanı nasıl yürüyor gördün değil mi?
Abi yürü aşkım tepe, tepe böyle tepeye çıkıyor. Vallahi billahi.
Çünkü İstanbul hep yokuş yani. Ve şu an düşünüyorum ki çocukla buraya gelseydik acaba ne sefillikler çekecektik.
Hele bir de gördün mü? Şimdi yoldan gidiyoruz. Şimdi hani gençler ne diyorlar? Yani insanların gittiği yolda o tarafın.
Bazı şey em, benim.
Şu evet.
Vlog mu çekiyorsun? Ünlü müsün?
<laughs> Yani takipçim var.
Aa, isminiz?
Ha, şey Akif Rümeysa. Viyana'da kalıyoruz normalde. Avusturya'da. Ha, oradan.
Aa, belki görmüşümdür, bilmiyorum.
Evet. Ha, biliyorum, olabilir.
Siz tanıdık geliyorsunuz. Siz de biraz.
Ha, gerçekten mi? YouTube'a bak, belki de şeydir.
İsminiz neydi?
Akif Rümeysa.
Şimdi takip edeyim bari.
Tamam. <laughs> Çok teşekkür ederim.
<laughs>
Evet, şimdi içeceklerimiz de geldi.
Ee, ne diyordum? Bu arada ben senin çok merak ettim. Çilekli limonata.
Tamam, tadına bakabilirsin aşkım. Ausnahmsweise. <laughs>
Sonra kusma benim iş yapmışım ya.
Hı hı. Karıştır ama önce.
Hmm, çok güzel lan.
Güzel mi? Benimkini de açsana.
Vallahi çok güzel.
E, ev yapımı ya.
Mesela en çok beni tanıyorlar.
<laughs> En çok beni tanıyorlar diye. Çok komiksin Akif. Merci.
You're welcome.
Hı.
Bu arada bu
Başlangıç tabağımız geldi.
<coughs> bu beş karışık baharat.
<laughs> Bol baharatlı. Evet.
beş tane yani baharat var.
Mozzarella sticks, patates, tavuk topları, peynir topları.
Ama bunu böyle karıştırsalar daha iyi olmaz mıydı be?
Sen karıştır. Afiyet olsun. Canlar, biz şimdi yemeğimizi yedik. Ee, hemen Vodafone'dan internette yükledim kendime. Dışarıda da hani <clears throat> internetim olsun diye. Şimdi biraz mağazaları gezeceğiz. Saatleri yedi buçuk ettik. Yani saat onda dediğim gibi son ya, yemeğimi yemiş olmam lazım. Yani yemek tabii değil de hani ne diyeyim, tatlı falan yeriz herhalde. Daha iki buçuk saatim var. Biraz şöyle dolaşalım dedim. Hani mağazaya bakalım. Ne var ne yok. Şu vazolar da güzelmiş bakın. Hani bugün A V M'de olduğumuz için böyle şeylere bakınalım dedik. Yine tabii kupalara bakmadan geçemiyorum. <laughs> Resmen kupa bağımlılığı var bende. Çok güzeller bakın. Ama çok büyük bunlar mesela bir kahve için. Benim de evde böyle büyükler var ama onları pek kullanmıyorum. Ne yalan söyleyeyim. Şöyle bubble var yani, çeşit çeşit. Ay şu tabak setine bakın. Çok güzel kız. Rengi falan. Zaten şu modele lafım yok yani. İnanılmaz zarif duruyor. Hani her şeyde uyumu sağlıyor. Çok güzel bence. Ay bir de şarkı çalıyormuş da hiç fark etmedim. Umarım sorun olmaz. Tabii buraya ne zaman alışveriş yapabilirsin? Arabayla gelince. Yoksa yani bavulla imkansız. Böyle taşıyıp götürmek.
Arkadaşlar Akif'i resmen buradan kaldıramıyorum şu an.
Tüm yorgunluğum aldı.
Ama nasıl dinlendiriyor insanı. Ben de daha demin buradaydım. Ee, şimdi şeye aslında bakmak istiyorum. Şu Madame Coco'ya. Çok güzel tabaklar görüyorum. Ama alamayacağım ki, o yüzden hevesim de kalmıyor açıkçası bakmaya da, yine de gezmek istiyorum yani. Gel biraz dolanalım, kafeye gidelim.
O göbek attırıyor baksana.
Biraz dinlendirelim. <laughs> Ay dinlenelim. Bir şeyler içelim.
Dinleniyoruz ya.
Gel gel, burada değil.
Bundan daha iyi dinlenmiyor ya.
Yok yok. Hadi kalk.
Kaç, kaç dakika yazmış lan?
Ha nerede yazıyor, ben bulamadım.
Üstünde ışık yazıyor.
Hey, yedi mi?
He.
Kaç dakika yaptın Akif? on dakikadır buradasın.
Ne işte? on üç dakika oldu.
yirmi dakika mı?
yirmi T L aynen.
Ha, bana da on dakikalık on T L.
Aynen.
Benimki bitti çünkü. Ben Madame Coco'ya gireyim o zaman.
Tamam çantanı sen al.
Çantamı alayım, sen burada dinlen bari.
Tamam yedi dakika var aşkım.
<laughs> yedi dakikam varmış, duydunuz mu? Evet canlar, biz tekrardan otele geldik. Ee, vallahi bugün yol yorgun, yani aslında yol yorgun da değildik. Hani yolculuk yaparken iyiydi de herhalde bayağı erken uyandığımız için çok çok yorgun hissediyoruz kendimizi. Yani ben gerçekten çok çok yorgun hissediyorum. Birdenbire böyle sanki tüm İstanbul'u turlamış gibiyim. Yani göz kapaklarım kapanıyor resmen. O yüzden fazla dolanmadık. Bir e, şey vardı. Kafe vardı. Adı neydi? Arabik. Arabika mı? Bir şeydi ya. Adını tam hatırlamıyorum. Bir latte içtik. Ondan sonra cuma kısa bir Migros'a uğradık. Şimdi tekrar eve geldik. Ay, otelimize geldik. E, saat zaten şu an dokuz ve e, ben üç buçukta uyanmam gerekiyor. Çünkü dörtte bizi almaya gelecekler.
Çok heyecanlıyım gerçekten yani. Ay buranın ışığı da biraz karanlıkmış da neyse. Öbür tarafınki bayağı ışıklı. Bura biraz sarı ışıklı. Neyse. Yine sesim duyulsun da. Ee, dediğim gibi üç buçukta uyanacağım. O yüzden bugün geç uyumamam gerekiyor. Ve akşam ondan sonra da zaten bir şey yiyip içmemem gerek. Şimdi biraz içecek falan içerim. Kendime limonata aldım. Ee, ve çok heyecanlıyım ya. Kaç kere diyeceğim bilmiyorum ama yani resmen o gün geldi yani hala inanamıyorum. İnşallah sağ salim çıkarım ameliyattan. Ama gerçekten yazıyorlar bana hep böyle göğüs ameliyatı olanlar. Çok böyle şey hiç zor geçmemiş. Bir iki gün sonra kendimize geldik. Hani ağrılarım dindi falan yazmış çoğu. Öyle abartılacak bir şey yok yazmışlar. Yani çevremden de gerçekten çok kişi ameliyat oldu. O yüzden de hani bilinçliyim yani. Sürekli kendi şeylerini e, anlattılar bana. O yüzden aslında öyle büyük bir korkum yok. Biraz heyecanlıyım sadece. Ama tabii yarın ameliyat masasına yatıncaki korkumu bilemem. Onu artık yarın göreceğiz. Zaten hemen bayılacağım yani şeyle. Ee, işte anestezi falan verirler. Heyecanla vallahi yarınki vlogu, vlogu bekleyin yani. Ee, çekmeye çalışacağım. Eğer ben çekemezsem Akif beni çeker hani. Artık duruma göre bakarız. Ee, onun dışında Instagram'da da bugün e, paylaştım aslında hani nerede yaptırdığım çok merak ediliyor. Aslında önce dedim hani ameliyat olayım ona göre bilgi vereyim de gerçekten çok merak etmişsiniz. Hem D M kutularım patladı hem de gerçekten e, YouTube'da da çok soran olmuş. Hani biz de istiyoruz bizle de paylaş diye. E, şöyle söyleyeyim, Instagram'da Avrupa Med diye bir sayfa var ve o böyle hani ayarlıyor her şeyi. Yani sizinle ilgileniyor transferle, otelle vesaire. Yani siz birebir doktorla iletişime geçmiyorsunuz. Onlar hani böyle size, sizler için iletişim kuruyor ve tüm sorularınızı gerçekten cevaplıyor. Hani benim çok içime sindi. Çok güvenerek gidiyorum. Doktordan yana hiçbir şüphem yok. Ee, annem de zaten o doktora gidecek. Annem zaten biliyorsunuz hani baya baya kilo verdi. Hani göbeğini falan o da e, aldıracak. Ee, o yüzden hani baya böyle araştırdık ve annemin hani tanıdıkları da bu doktor da ameliyat olmuş. O yüzden hani araştırdık, işte bulduk. E, zaten konuşunca da gerçekten bana o gü- güveni verdiler. Yani ben bayağı doktorlarla konuşmuştum ama bu Avrupa Med gerçekten çok içime sindi. E, orada Yaren benimle hep sürekli ilgileniyor yani. Sürekli gerçekten yedi yirmi dört eğer sorun varsa hemen arıyor, yazıyor, geri dönüş yapıyor. E, sizler de ve bana dedi ki hani benden gelip İşte e, ilgisi olanlar olursa ameliyat için hani ister göğüs estetiği olsun, işte ister burun olsun, hep, hepsini yapıyorlar. E, dedi ki e, işte sayfaya yazarlarsa Rümeysa on e, deyince hani o zaman biliyorlarmış benden geldiğini. O zaman size yardımcı olacaklar. Yani Rümeysa on deyin, hani ben Rümeysa'dan geldim de diyebilirsiniz. Ondan sonra size eminim yardımcı olurlar. Yani istediğiniz soruları sorabilirsiniz. Şimdi benim burada fiyat vermem ne kadar doğru olur onu bilemiyorum. Çünkü herkesin e, şeyi farklı. Mesela kimisi hem dikleştiriyor hem e, silikon taktırıyor. Kimisi sadece silikon taktırıyor. Bende de sadece silikon olacak. Ee, o yüzden fiyat değişiyor tabii ve şöyle de bir fark var. Şimdi birinci ayda fiyatlar bir tık daha uygun. Yani ben bir tık daha uygun yapacağım şimdi. Çünkü üçüncü aydan sonra fiyatlar biraz daha artacak. Ama bu tüm estetik şey yerlerinde böyle yani. O yüzden bir konuşun, belki bu ay bile ameliyat olabilirsiniz veya ikinci ayda. Benimki de gerçekten çok spontane oldu ama iyi ki de e, cesaret edip bu adımı atmışım artık. Ee, öyle bunu demek istedim. Size yardımcı olurlar zaten. Ee, size telefon numarası da bırakabilirim. Direkt WhatsApp'tan ulaşsanız belki daha mantıklı olabilir. Çünkü Instagram'da şu an eminim çok mesajları vardır. O yüzden e, numarada bırakabilirim size. Kız beş dakika konuşmuşum da. Neyse, konuşasım geldi. Önemli konular sonuçta. E biz şimdi dediğim gibi geldik. Ben bir makyajımı çıkaracağım. Zaten öyle fondöten falan yoktu. Hani e, allık falan yaptım, göz makyajı. Onları çıkartayım, pijamamı giyeyim. Hatta bir ben bir duş alayım, bir kendime geleyim. Yarın ameliyata gireceğim sonuçta. Ee, aynen ondan sonra da uyurum. O yüzden artık videoyu burada kapatayım bence. Başka çekecek bir şey yok. Yarına enerjimi toplayayım ki enerjik bir şekilde güne başlayalım. O zaman hepinizi öpüyorum. Allah'a emanet ediyorum. Ve dualarınız için ayrıca çok teşekkür ederim sizlere. Görüşürüz.